Elhamdülillah çünkü.
Sesli söyle, ses enişte.
Yok yok.
<laughs> Yok.
Bir şey konuşmayacağım.
Dedin ya elhamdülillah cöngeriyim dedin ya.
Ya ben onun lafına cevap veriyorum. Sakın beni çekme de medyaya verme.
Bu zaten bu full cönger. <laughs>
Gazep, gazep. Ne cöngeri?
Yok yok yok, ben vallahi gazap olmam. Şerefsizim gazap olmam.
Oldu
Leyla nerede?
Bana bak, kabul ettiler de sen de olmadı.
Allah Allah.
Vallahi şey göbek atıyorsun hocam.
Annem gazap, babam gazap ama ben değilim.
Sayın Müftü'nün günün anlamı için.
Günün anlam ve şey konuşmasını yap.
Hocam.
Birlik ve beraberliğimizin pekişmesine vesile olan bu pikniğin
Benim kızım sallansa ben geberttim.
düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum şahsen. Senin gibi duyarlı kardeşimin de bu piknikteki böyle güzel ortamları video kanalıyla, siten aracılığıyla vatandaşlarımıza, daha doğrusu köylü hemşehrilerimize iletmen ayrı bir güzellik.
Organize.
Sana da kutluyorum.
Bereketli olsun.
Gel gel hele ha burayı da.
Önce seni çekeyim de el orayı da çekeyim. Kolay gelsin muhtar dayı.
Köşelerine. Eyvallah eyvallah, hoş geldin.
Lan ne yapıyorsun?
Vallahi sigaram yok, şöyle dumandan faydalanıyorum.
Ama bu duman sigaradan daha zararlı.
Artık bakalım. İşte bize zararlı olması için uğraşıyoruz. Yeter yaşadığımız.
Onlar kanatlı mı kanatsız mı dayı?
Bunlar kanatları var da
Erkeğe tayık, erkeğe tayık bunlar.
İthal. Ah, olay yaptık.
Yaktı.
Olmadı.
Bak
Olmadı, kulluk Ömer yerinde çekeceğiz.
geçen sene de yaktıydın. <laughs> Hatırlıyor musun dayı?
Olmadı, kulluk Ömer yerinde çekeceğiz. Yapmamız zaten pişmez gözüm.
Ben bu
Siz ne yapıyorsunuz şu aralar?
Biz de çay demledik. Etler babam yapıyor. Hayıslanıyoruz, hayıslanıyoruz. Gel.
Muhtar etleri yapıyor, siz yiyorsunuz. <laughs> Bırakın da muhtar yatsın biraz, otursun.
Muhtar pişiriyor, biz yiyoruz.
İstirahat etsin.
Tabii tecrübe var, o iyi pişiriyor. Çaydır yatıyor.
Yaptık ya.
Tecrübe konuşuyor.
Muhtar dayı şu ekibi de hiç toplayamadım bir araya bak. Fatih yok, Bahattin yok.
Herkes kafasını alan gidiyor.
Dağıtıma yolladı onları, dağıtıma.
Siyah beyaz petrol ofisi şapkasını nereden örttün kafana?
Reklamlara girmeyelim.
Gel bunu dök de bardakları ufalayayım.
Reklamsız kalmayalım.
Afiyet olsun dayı, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol dayım, ne yapalım? Halin keyfin nasıl? Sıhhatin nasıl?
Evet. Çok şükür. Yiyip içi başlarından geziyoruz.
Ha burada kuzu etinden, gıdık etinden şey yapıp yiyoruz. Recep senin et ne? Bak gıdık eti mi, kuzu eti mi ne çekiyor?
Ha, kim çekiyor?
Müdür mangal yanmaz.
Yanar kurban, bura himmetle yanar.
Mangaldan alacağız.
Kolay gelsin dayı.
Sağ olasın.
Nasıl geçiyor bu seneki piknik?
Hiç sevmedim.
Geçen sene keyfin yerinde yoktu.
Bu sene de yok.
Diyordun oğlum askerde. Abim yanımda yok. Bu sene var mı bir...
Bu sene sevdiklerim yanımda ama piknik yeri pek hoşuma gitmedi. Onun için inşallah seneye başkan olduğumda daha güzel olacak.
İnşallah seneye başkan. Tamam, işaret aldık.
Ben ne bileyim, öyle bir şey çıktı ağzımdan.
Başkan aday. Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Başkan aday. <laughs> Size sağ olun.
Röportajları da alıyor mu?
Hocam hoş geldiniz hocam. Afiyet olsun.
Röportajları alıyor mu? Desene nereden geldiniz diye. Sor sor. Nereden geldiniz?
Nereden geldiniz?
İstanbul Sultanbeyli'den.
Sormaya gerek yok. İstanbul Sultanbeyli'den hocam. Allah razı olsun. Her sene geliyor.
Sultanbeyli'den gelmesi olmuyor değil mi? Her sene olmasa da, her sene olmasa da bile de bu sene Allah'a şükür.
Muhsin abi de geliyor. Her sene. Muhsin abi de askere sen de askerleri topladın mı sen abi?
İnşallah. İnşallah. Bu sene ailenin tümü burada.
He.
Eksiklik yok. Ha pardon, bir tane eksik. Bir eksik var. Bir eksikten geldi bugün.
İki tane asker ama sen sonra gittin, erken geldin.
Hakikaten Halil İbrahim nerede? He?
Şey farkı diyor.
4,5 ay. Eğitim şart abi.
Eğitim şart.
Eğitim şart.
Yenge nasılsın yenge?
İyiyim neyim? Ulan almam. Niye götürüyorsun?
Lazım olur, lazım olur bak. Rahmetli Nazım dayının çektiydim yaylada. Onlar aklıma geldi mi? Çıkarıp izlerim onları. Ha, Kıran'da oturduyduk onu köye geldiği zaman 2007'de. Lazım oluyor yani bazen.
Oluyor oluyor.
Sen ne yapıyorsun dayı?
Oturuyor.
Sen sakin oturuyorsun.
Devamlı öyle.
<laughs> Niye devamlı öyle dayı?
Sakin.
Ha, sakin olmak lazım. Yenge sen ne yapıyorsun yenge?
Allah'a şükür ederim yavrucuğum. Ne yapayım?
Evet.
Gördüğün gibi oturuyoruz. Millet izlemekten başka bir şey yapmıyoruz.
Hoş geldiniz abi.
Sağ olasın, teşekkür ediyorum.
Her sene geliyorsunuz Sultanbeyli'den.
Her zamanki bu pikniklere ki iştirak yani.
Tahsin abi de aynı, Allah razı olsun her sene.
Bizler yani bu işi adet ettik kendimize ki yani yapacağız inşallah.
Ne kadar Güllübağ başlatıp sonradan gidemesek de en azından İzmit'tekilere şu anda sadık kalmaya gayret gösteriyoruz.
Aslında sen orada geçen sene ağalığın var da bu sene bilmiyorum.
Ama bizi ağalığa koyarlarsa gene ağalığımız sürer bizim.
Neyse o Neyse o bitti yani. O <laughs> öyleydi.
Yok yok, bitmez Allah'ın izniyle.
Gerisine devam.
Neyse öyle bir. Evet.
Hadi biz bir de oyun oynayalım.
Oldu abi, afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bereketli olsun abi.
Eyvallah. Yok oğlum.
Bu sistemin adı ne böyle abi?
Abi bu sistem şey taş yani.
Ne taşı, nerenin taşı bu? Nasıl bir taş?
Vallahi Gümüşhane'nin beyaz taştan yani özel bu ama yani sert yumuşak taş bu.
Çatlamıyor, patlamıyor, ateşe dayanıklı.
Patlamaz bu taş. Eğer sert taş olursa patlar, yumuşak. O bizim o memlekette bazı duvarlara süs yaparlardı. Yumuşak taştan veya yontma taş derler eskiden. O taşlardan işte.
Aslında bunu Türkiye geneline şey yapmak, tanıtmak lazım, pazarlamak lazım.
Aslında tabii iyi olur. Çünkü bunda söze gerek yok. Hemen ateşi yak.
Ateşi yak,
Taş kızdıktan sonra ateşi yak. Bu taş üzerine koy.
et yanmıyor, dumana ise teması yok.
Et yanmaz. Tabii.
Bence daha sağlıklı mangaldan.
Evet, mangaldan sağlıklı. Hem de yağ kendiliğinden bir şey.
Evet.
Yani
O geçen sene ben almaya çalıştım da bunu yapan amca hastaymış. Başka da yapan yokmuş galiba. Oldu, afiyet olsun.
sağ ol kardeş.
Amca afiyet olsun.
No.
Çektin mi yoksa?
Çekiyoruz. Damat mı amca? Onu da tanıyalım. O da Cöngel abi.
Ya yürü manyaklaşma.
Başkanım, bu seneki Güllübağ nasıl olacak? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Güllübağ programımız 8 Temmuz Perşembe günü derneğin önünden otobüs kaldırıyoruz.
Saat kaçta?
Saat henüz belirlemedik. Muhtemelen aynı otobüs saatlerine denk getireceğiz ki sabah erken saatte Gümüşhane'de olalım. Cuma namazını nasip olursa toplu olarak köyümüzde kılacağız. Cuma namazının peşinden toplu olarak mezarlıkları ziyaret edeceğiz. Cumartesi günü Güllübağ piknik alanımızın kontrolünü yapacağız. Eksikliklerimiz varsa tamamlayacağız. İsteyen arkadaşlarımız cumartesi günü orada kalabilirler. Pazar günü asıl pikniğimiz olacak. Pazartesi istirahat edip pazartesinden sonra salı günü bir gün daha istirahat. Çarşamba günü Tomara Şelalesi'ne gitmeyi planlıyoruz.
Bundan sonra da artık arkadaşlarımız, komşularımız, herkes serbest kalacak. Geri dönüşler muhtemelen o tarihten sonra başlar.
Şimdi başkanım piknik yeri neresi? Fehmi dayı bu sene var mı Cöngel yolculuğu?
Allah izin verirse.
Ha, aldı mı? Aldı mı önleri gene?
Aldı.
<laughs> 3-4.
<laughs> Millet hep şey yapıyor.
Vallahi başkana bu sene dedim bak basın mensuplarına dedim en azından 5-6'yı ver. Bizim şimdi arkadan çekersek hep enseler çıkar. Önde duran ki adamlar yüzü çıksın.
Protokol adam öyle yok.
Kaç gün kalacaksın?
Ben mi bir ay kalacağım?
Bir ay. Evet. Yine pekmezler yaparsın, kayısıları kurudur yersin.
Allah izin verirse.
Hayırlısı olsun. Görüşürüz köyde dayı.
İnşallah. Allah nasip ederse.
Gideceğim ben, az kalacağım bu sene.
Kaç gün? Gene bir hafta 10 gün kalırsın.
Yok. Perşembe gidip salı dönmeyi düşünüyorum.
Niye?
Anlayacağın öyle dayı.
Olmuyor öyle.
Ben de geleceğim.
Gel.
8'inde ben de geleceğim.
Ya Yaren'in havuzuna çimeriz.
Geleceğim, 2 gün durup ben de geleceğim.
Hadi hadi. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Sana mı düştü mangal işi?
Ben yapayım. Ne yapayım?
Vallahi. Kolay gelsin hacı. Bereketli olsun.
Ben de ne diyeyim ki?
<laughs> Nasıl gidiyor piknik?
İyi, fena değil.
Evet, güzel.
Mangal biraz yakıyor ama gene değil. Fena değil.
Evet, güzel. Afiyet olsun.
450. Zihni abi. 2400 Zihni Ata. Şu anda şey. İşte Güllübağ'da dedi ki amcam Tahsin Koçlu bir A seçelim dedi yani. 60 mıydı? 60 ile kim? Fikri dayı. 60 derken yani 60 belki de daha da yüksek olabilirdi ama orada bir şey vardı. Bu bir ilk olmuş olsun. Bizim de buradaki yayla şenliklerimizde ilk kim ağa olmuştu şeyde? Eyüp dayı. Eyüp dayı ve oğulları. Evet. Allah hayırlı ömürler nasip eylesin. Sağlık, sıhhat nasip eylesin. Dualarımız Eyüp dayılar. 2400 3400.
2400.
Bir el kalkar gibi oldu da 3400 mü dedim? 2400'de Zihni abi yaklaşık 4 dakikası var. 4 dakika sonra eğer herhangi bir el kalkmazsa, kısmet olursa.
Son saniye vuracak, saniye bakacak.
Evet.
Evet, Yakup Şahin. Bir ses duyuyorum, ondan sonra duruyor.
Saate bakıyorum.
Ha, saate mi duruyorsun?
Reklam yapacak şeyler
Evet. Evet. O seyyar mı olmuş oluyor abi? Tamam. Ama biraz şeyden uzak tutalım. 2500 Yılmazoğlu Yakup Şahin şu anda. Saatimize bakıyoruz.
Şahinler ticaret yapıyoruz.
Sayın sunucum, ne kadar var süremiz?
Süremiz tam 58 şu anda.
58, 2 dakikamız daha var. Bu arada <clears throat> hem zamanın dolması için hem de zaman dolduğu zaman işareti verirsiniz.
Siz buyurun, ben bu arada keserim.
2006, 2007, 2008, 2009 bugüne kadar 4 tane ağımız oldu. Bu ağalarımızın bundan
11, 10, 9, 8, 2500, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Artıran yoksa kapatıyorum. 2500 Yılmazoğlu Yakup Şahin. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah mübarek eylesin. Yakup Şahin'i yanıma alıyorum. Sayın Başkanım, sizi de alalım. 2010 yılı Harmancık Köyü İzmit ve İstanbul Derneğimizin ağası olarak Yılmazoğlu Yakup Şahin'i seçmiş oluyoruz. O kendisi tevdi edecekse Yılmaz Şahin'e ona bir şey diyemeyiz. Evet.
Tamam, sen şeyini yaparsın.
Yakup Şahin'e sözü bırakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah mübarek eylesin. Bir alkış alalım.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben bunu ağalık olarak değil de bunu rahmetli dedeme
Atfen.
Atfen ilan ediyorum. Yani 2010 yılının ağası Hacı Zeki Şahin olarak adına bunu.
Evet. Allah razı olsun.